Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Konumuz Eurobond. Bu konu hakkında biraz sonra bir şeyler anlatacağım. İyice dinleyip anlamaya çalışın. Şimdi geçiyorum konumuza. Dolar endeksi Cuma günü %1'den fazla düşerek 99.2'ye geriledi. Neredeyse 3 yılın en düşük seviyesine ulaştı. Yatırımcılar ABD varlıklarından çekilmeye devam etti. Artan ticaret gerilimleri ve özellikle ABD için geniş ekonomik etkiler konusundaki büyüyen endişeler duyguları ağır bir şekilde etkiledi. Cuma günü Çin Maliye Bakanlığı, Washington'un Çin mallarına %145'e kadar arttırma kararına karşılık olarak ABD ithalatlarına uygulanan tarifeleri önceki %84'ten %125'e çıkarma planlarını duyurdu. Ayrıca ABD çoğu ülkeden ithalata %10 tarife uygulamaya devam ediyor ve çelik, alüminyum ve otomobiller üzerinde %25 gümrük vergisi alıyor. Başkan Trump'ın duyurduğu 90 günlük ateşkes kısa bir süre için yeniden ticaret müzakereleri umutlarını yükseltse de resesyon endişeleri ivme kazanıyor. Dolar çoğunlukla euro ve yen karşısında zayıfladı ve İsviçre frangı karşısında 14 yılın en düşük seviyesine geriledi. Haftalık bazda dolar şimdiye kadar %2 değer kaybetti ve Kasım 2022'den bu yana en büyük haftalık düşüşüne doğru ilerliyor. Umarım biraz bir şeyler anlamışsınızdır. Şimdi geçiyorum esas konumuza. Şimdi benim gördüğüm yurt dışında dolar diğer para birimlerine karşı değer kaybediyor. Türkiye'nin kendi içerisinde krizleri olmasa biz de bundan faydalanabilirdik. Şu an benim gördüğüm CDS'lerimiz yükseliyor. Doların bu düşüşünü fırsata çevirip aslında Eurobondlara yönelmek mantıklı gibi gözüküyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdilik bu kadar. Beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.